Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte takı tasarımı yapacağız. Kolye, küpe ve bileklikten oluşan üçlü bir takım yapmayı planlıyorum. Sizler için binlerce ürün arasından bazı malzemeler seçtim ve ben de ilk kez deneyeceğim. O yüzden çıkacak sonucu heyecanla bekliyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Biliyorsunuz kanalımda geri dönüşümden boyamaya, örgü işlerine kadar birçok hobi alanında videolar çekeceğimi daha önce söylemiştim sizlere. Ayrıca videolarımda bu tarz hobi işlerinden nasıl para kazanabilirsiniz, evden çalışarak nasıl üretim yapıp satış yapabilirsiniz, bununla ilgili küçük tüyolar da vermeye devam ediyorum. İsterseniz hemen çalışmamıza başlayalım. Dediğim gibi ürünlerin fiyatlarını açıklama kısmına ayrıca yazacağım sizin için. Seçtiğim ürünlerin başında doğal taş olarak aldığım, yani hiçbir şekilde üzerindeki desenler sudan ya da herhangi bir şeyden, hiçbir şeyden etkilenmiyor. Tamamen doğal bir taş. Bunların daha ucuzları da var. Ben orta fiyatlı bir doğal taş aldım. 50 TL bu şekilde dizisi gördüğünüz gibi 50 TL'ye satılıyor. Ben zarar gelmesini istemediğim için, uzun süreli kullanmak istediğim için biraz pahalı bir taş aldım. Bunların daha pahalı olanları da var eğer tercih etmek isterseniz. Bunları nereden aldığımla ilgili linki de yine açıklama kısmında size yazacağım. Oradan aynı ürünleri gösterip kargoyla kendiniz de temin edebilirsiniz eğer hoşunuza giderse ürünler. Öncelikle bilekliğimizi yapmak istiyorum. Bileklik için esneyebilen malzeme kullanacağız. Umarım başarabiliriz. Bunu kolye için kullanacağız. Bu da bir misina ipi. Bu arada yaptığımız bu tasarım, üçlü tasarım, takıcıya sorduğumda yaklaşık 250-300 TL değerinde bir ürün ortaya çıkacağını söyledi. Dediğim gibi ne kadar mal olduğunu açıklama kısmına size yazacağım ayrıca. Şimdi öncelikle şöyle yapmak istiyorum.
Bileğimin ölçüsünü alalım. Sadece sevdiğimiz şekilde malzemeleri döşeyip en son kısmında bağlayacağız. İsterseniz hep birlikte başlayalım. Bileklik ipimizi, boncuklarımızı geçirelim. Buradaki malzemelerimizden de biraz çıkartalım. Biraz şundan kullanmak istiyorum. Şöyle küçük küçük malzemelerimiz. En sevdiğim bu yıldızlar oldu. Gördüğünüz gibi. Çok hoşlar. Aralara bunlardan döşemek istiyorum. Şöyle yapalım. Burada tercihinize bağlı olarak daha sık ya da daha ara ara döşeyebilirsiniz. Evet, bilekliğimi bitirdim şu şekilde. Şimdi ölçüsünü alıyoruz. Şu anda tam olarak bileğime göre şu şekilde ölçtüm. Şimdi kesiyoruz. Uçlarından birazını. Şu şekilde öncelikle bir tane düğüm atacağım.
Şöyle sizlere de gösterelim. Normal bildiğimiz şekilde bir düğüm attık. İyice sıkıyoruz. Üzerine bir düğüm daha atıyorum. Açılıp iyice sıkılıyorum ve kesiyorum. Ve bilekliğim şu şekilde bitti. Evet, sırada küpemiz var. Küpe için en basit olacak şekilde nasıl küpe yapabilirim? Onun malzemesini istedim ve bana bu şekilde bir tel verdi. Şimdi yalnız ufak bir detay atlamışım. Bunların için sanırım küçük penseler satılıyor. Ben henüz o aşamada olmadığım için şu an elimde bulunan malzemelerle şu uç kısmını açmam gerekiyor ki içerisine boncuk takabileyim. Birazcık bozacağım ama ilk denemede bu tarz hatalar olması gayet normal. Evet, küçük bir penseye ihtiyacım var bunu işlem için. Fakat bende büyük bir <laughs> pense var şu an. O yüzden şu şekilde yapacağız. Ağız kısmını düzelttik. Buradan istediğimiz malzemeleri elimize geçirmeye çalışacağız. Evet, boncukları geçirmek biraz zor oldu. Yıldız çok fazla takmayacağım bunda. Boncuk da aslında çok da fazla takmak istemiyorum. Hadi bir tane daha yıldız takalım ortaya. Bir de boncuk takalım.
Elimden geldiğince az zarar <laughs> vererek şu şekilde. Bence çok tatlı oldu. Bir tanesi bitti. Evet, ikinci küpemize geçtik. İkinci küpemizi de tasarlayalım. Çok pratik ve çok zevkli bir işlem. Gerçekten çok sevdim. Kalan malzemeleri, daha çok malzeme alıp bu alanda kendimi yetiştirebilirim. Hem kendi zevkime göre, kendi sevdiğim renklere göre, taşlara göre tasarımlar yapıp kullanabilirim. Arkadaşlarıma hediye edebilirim. Satışını yapabilirim. Dediğim gibi hobi işlerini bu açıdan çok seviyorum. Kendimi test etmeyi de çok seviyorum. Neler yapabileceğimi görmeyi. Basit ve küçük adımlarla başlayıp ufak ufak kendimi yetiştirmeye bayılıyorum. Evet, ikinci küpemiz de bitti. Şimdi küpelerimiz bitti. Şöyle bilekliğimizi de yanına koyalım. Sırada ne var? Kolyemiz var son olarak. Kolyemiz için bana ayrı bir ip verdi. Şu şekilde boncukları döşeyebileceğim. Bu iple istediğim uzunlukta kolyemi tasarlayabilirim. İsterseniz hemen başlayalım. Burada küçük bir detay var. Şu şekilde kolye için şöyle biliyorsunuzdur zaten aparatlar var. Bunları uç kısmından ipleri geçirip en sonda yapabilirsiniz bu işlemi. Düğümümüzü atıp işlemimizi bitireceğiz. Bu kadar basit kolye yapımı da. Şimdi ben öncelikle uç kısmına şöyle bir aparat buldum. Püskül de yapabilirim sonrasında. Kendim iplerden püskül yapıp onu da takabilirim. Şimdilik bunu denemek istiyorum. Eğer hoşuma gitmezse değiştireceğim. Tam orta kısma bunu koymak istiyorum. Şöyle. Sade yapmak isterseniz çok sade düz bir kolye de yapabilirsiniz. Ayrı ayrı da takabilirsiniz bunları tam takım takmak istemiyorsanız. Bir tane böyle deneyelim.
Kolyede şu ortadaki aparattan vazgeçtim. Bunu farklı bir çalışmada kullanacağım. Şöyle, eğer bu uçların şu şekilde düz durmasını istiyorsanız ayrıca aparatlar satılıyor. Ona geçirdim. Sanırım bileklikte de güncelleme yapacağım. Şöyle biraz daha rahat durması için şu küçük aparatlardan takacağım. Dediğim gibi minik bir pensem olmadığı için biraz zorlanacağım ama bu şekilde güncelleme yapabilirim bileklikte de. Evet, kolyede güncellememi yapıyorum. Şöyle biraz daha sade bırakmaya karar verdim. Minik bir deniz yıldızı çok daha tatlı duracak. Hemen kalan boncuklarımızı dizelim. Evet, kolyem bitti. Ben istediğim ölçülerde, boynumda görmek istediğim ölçülerde ayarlamalarımı yaptım. Ve istediğim ölçüde bıraktım. Şu şekilde biraz sade tuttum. Sade olmasını istedim. Şimdi uç kısımlarına hemen şu aparatlarımızı, normal kolye aparatlarımızı bağlayacağız. Şöyle iki kez düğüm atıyorum. Sonrasında keseceğim ve işlemi bitireceğim.
Sıkıca düğümledim. Evet, diğer ucuna da düğümümü attım ve şimdi kesiyorum. Şöyle şu şekilde. Uçlarını çok hafif yakacağım. Evet, şu an gayet sağlam oldu. Şöyle hemen testimizi de yapalım. Kolyemiz şu anda bitti. Evet, tasarımlarımız bitti. Bolca malzemem arttı. Bileklik üzerinde güncelleme yaptım. Kolye ucundaki o demirlerden taktığımda çok daha rahat oldu. Bileklik takması çok daha rahat oldu. O yüzden onu güncelledim. Şu anki hali çok hoşuma gitti. Dediğim gibi malzemelerim de arttı. Eğer sıkılırsam bu görüntüden kolye üzerinde güncelleme yapabilirim. Çok basit ve pratik bir şekilde iplerim de oldukça fazla arttı. Küpelerde de hoşuma gitmezse güncelleme yapabilirim. Gördüğünüz gibi şu an Sonuç bu şekilde çıktı ilk denememizde. Taşlar şu anda o kadar güzel parlıyor ve o kadar kaliteli duruyor ki çok hoşuma gitti. Daha ışıklı bir ortamda sizin için yine çekimlerini de yapacağım bu takımın. Bu arada beğendiyseniz de videomu beğenmeyi ve yorumlarınız varsa o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.